Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kameramızı açayım. Bugün sizler ile birlikte mega kutu açıyoruz. Sesi gözükebilirim ama değil. Evet, hadi bakalım mega kutu açacağız ve dondum arkadaşlar, dondum. Neyse. Hadi bakalım, gözümü kapatıyorum ama kaç öğe atacak? Bir bakalım. Biliyorsunuz ki 4. sezondayım. Oo. İnternetim az. Yani ne bileyim, çekmiyor. Hadi bekleyelim. Ben böyle ters dönmeyi seviyorum. Evet, kaç yazıyor? Kaç yazıyor? 6. Gözümü kapatıyorum. Ya karakter çıkmadı. O zaman görüşürüz. Hemen her şeyimi göstereyim. Bakın şöyle bunlarım var, bunlarım var. Böyle bir şuna aksesuar geldi. Ne aksesuarı? Bu ne hedef? Neyse arkadaşlar. Göstereyim karakterlerimi. 20 tane. Şunu da daha yeni aldım. O zaman kendinize iyi bakın.